Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çelik Oyuncu kanalından İbrahim Ali Çelik. Evet arkadaşlar, bugün bir konuğumuz var, Zeki Çelik.
Evet. Ben varım bugün. Bugün ben varım. Her videosunda ben varım.
Neredeyse.
Neredeyse evet. Çok iyi.
Free Fire videosunda mesela yoktun.
Free Fire ama Free Fire oynamam ki.
Evet. Genelde oynuyordun ama telefonun kasıyor değil mi?
Sildim. Hayır. Aynen.
Kasıyor mu kasmıyor mu?
Şaka lan, sildim, bilerek sildim.
Ha. Hani kasıyor sandım milyarlık telefon ya. Oha, onu sandım.
Evet arkadaşlar, şimdi bir şov yapacağım.
Bugün şişe çevirmeci oyuncular bakalım nasıl karşılaşacak. Bu arada arkadaşlar bir tane kural var. Eğer 2x yaparsa combo yaparsak arkadaşlar 2 puan geliyor.
Combo.
Ha bu arada arkadaşlar benim bir tane arkadaşım var.
Zaten iki tane combo.
Onun da kanalını takip etmeyi unutmayınız. Adını unuttum.
Koyarız mesajlara, biz koyarız.
Evet koyarız bir gün demeyeyim de.
Birazdan koyarız işte, sorarız.
Ya İbrahim BJK 20, 25.
Hayır hayır.
Neyse söyleriz onlara, sonra yaparız.
Söyleriz.
Onları takip etmeyi unutmayınız arkadaşlar. Ha bu arada bir tane videosunda Çelik oyuncunun devamında demiş ama ne yazık ki yapamadık. Onlar gittiler. Yazık ki.
Başka bir yere gittiler.
Evet. Arkadaşlar bu arada tanıtmış mıydım bilmiyorum ama
Her videoda tanıtıyorsun.
Harbi mi?
Hayır vallahi her videoda tanıtıyorsun.
Ha tamam.
İki videodur tanıtıyorsun bize.
<laughs> Bu arada yüzümüzü artık görmüş oldunuz arkadaşlar.
Zaten diğer videoda da görmüşlerdi. <laughs> Zaten diğer.
Ne alakalı? Aa, onu yükleyememiştik.
Ha ben de dedim o.
Ay şunu böyle yapsak var ya. Uy o.
Arkadaşlar suyun içindeyiz. Merhaba, bak yüzüyorum.
<laughs> Hadi hadi.
Birim birim ucum işi.
Ya, yapalım bir şey.
Bir olan kazansın.
Tamam.
Ya da sen bir ol ya, ben istemem.
Hadi yok yok. Hadi be.
Ben istemem. Taş, kağıt, makas.
Makas.
Tamam. Ben zaten onu istiyordum. Aa, bir dakika. Neyse. Tamam.
Eğiliriz arada sırada arkadaşlar. Biraz kameramız küçük arkadaşlar. O yüzden kusurumuza bakmayın.
Küçücük, minicik.
Yok bile.
Yok, görünmüyor bu.
<laughs>
Bu nerede bir kamera? Ya şurada minicik. Atar mısınız İbrahim 5.
Ay.
İbrahim böyle 2 saat ayran çalkalıyor.
Versene bir şey yapacağım.
Ama bu benim dikkatimi bozdu.
Aa!
Bu benim dikkatimi bozdu.
Al sana ayrı. Düşüyordun lan.
Ah be.
Aga be. Hadi sen de şaka yap. Tak. Oğlum dur lan, daha atmadım.
<laughs> Ödüm koptu değil mi? Ah be.
Aga. Bugün şanssızız ha.
Yani be az önceki videoda 1-0 1-0.
De 1-0. Kaç olan kazanıyor? 10.
10, evet ben onu söyleyecektim. Hayır.
Bence ben kazanacağım. Ama sana değdim.
Dur dur dur. Tamam. Dur böyle duruyor ya.
Arkadaşlar olmaz ama oynamıyorum ben ya.
Böyle <laughs> böyle duruyor ya.
<laughs>
Çekilsem ha düşüyormuş zaten. Dur dur şöyleydi değil mi?
Hayır öyle değil ben.
Çıkıyormuş. Hadi.
Sen ne sıra geri zekalı.
Ben de değil mi?
<laughs> Oy, 1-1 arkadaşlar.
Uy.
2-1 arkadaşlar.
2-1. Ama sen dedi.
Bir dakika arkadaş.
Neyse olmaz zaten.
Bir dakika bir şey.
Arkadaşlar 2 dakika durduruyoruz video. Evet arkadaşlar durdurduk, bitti. Ses geliyor mu bilmiyorum ama bir tane ses var. Sanırım kuzenimin annesi şey oluyor.
İnşaat alanı.
Yemek yapıyor, evet.
Yemek yapıyor.
Yemek yapıyor. Hemen kapıyı kapatıp geliyor. Kapattım. Sürüyormuş hala. Arkadaşlar çok özür dileriz. Zeki gelebilirsin. Ah be.
Hadi havamızı atan birazcık geriye gel oğlum, o ne?
Harbi mi? 1, 2. Hayır.
Armandoskil. Evet 3-2. Bu yarışma benim.
3-1 lan 3-1.
Hepinizi sen ikinciyi yaptın ya. Hep bu yarışma benim.
Ay yok oğlum.
Hepinizi ezer geçerim.
Ben durdurdum ya, onda yaptım ben. Sayılmıyor 3-1.
Ha tamam.
Hayır ya.
Yes 4-1.
Hile var.
4-1.
AFK. İşte bu be.
4-2. Aga.
Ah.
Aga.
Puan vardı senin. Üst üste yaptın 2 kere.
Ana 2 puanım oldu. 2 puanım oldu.
Aa, pardon 5 kere yapmalısın. Üst üste 5 kere.
Sen 2 tane demiştin. 2 tane mi?
Ha doğru.
2 puanım oldu.
Şu an kaçsın?
Şu an kanka ben 5'im.
Ben 1'im. Pardon 2'yim.
Hayır ben 4'üm, sen 2'sin. Aynen ben 4'üm, ben 4'üm.
Yo sen 5'sin.
Ha bilmiyorum valla. Hadi ben 5'im diyelim.
5 5 2.
Sen de 3 diyelim.
Hayır 2. Ben 2'yim kanka.
6 oldu arkadaşlar.
Hayır.
4 puanla bu yarışmayı bitiriyorum. Bitiremiyormuşum.
<laughs> Hayır.
Aga bak arkadaşlar, buraya geldiğinde biz doğruları söylüyoruz. Görmüyorsunuz ama doğruları söylüyoruz yani. Yalan atıyor falan demeyin.
Evet. Zaten olmadı da.
Olmadı da böyle düştü. Yani
Ya aslında şöyle geldi. Sonra şöyle şöyle geldi, şöyle düştü.
fizik kurallarına aykırı. <laughs> Böyle bir şey yok ya, böyle bir şey yok.
<laughs> Bela bak, bela bir şey yok.
Vallahi böyle bir şey yok.
Aa!
7 oldum.
7 de 7-2 nedir ya?
7. 7 2 nedir ya?
Herkes utandı.
7 7 3 7 3.
Rezil oldum. Ne diyorsun? Arkadaşlar bu arada 5 dakika diyecektim, 6 dakika olmuş lan. Neyse 8 dakika falan yeterse. Sonra bir bakıyormuşum bir saat oluyormuşuz.
8.
Ne gülerim be.
Arkadaşlar oyun çok sardığı için biz de çok çekmek istiyoruz.
Hadi.
Kombom geliyor. Combo 4 puan. 4 puan. İşte bu. 4 puanla bu yarışmayı bitireceğim. Bu arada 8 oldum.
Hı.
Aga. Aga.
Kanka reklam almasını çıkarıyorum.
Ya çıkarma, boşver. Aga ya. Of. Neyse dur. Ama oğlum ben bunu içiyorum, okula götür.
Ne var ki? Çıkar. Pam. <laughs> O sırada AVM ile vurulan Zeki.
<laughs> Arkadaşlar bakın 8-3 8-3 bay.
8 x ile 8.
Arkadaşlar şimdi 9'a atıyorum.
Aha.
Aga!
Bekle kardeş.
Sen mi yeneceksin, ben mi yeneceğim?
Sen.
<laughs>
Det det. O bu fizik kurallarına aykırı be. Şaka yaptım. Otur otur kurallarına aykırı. Bak şöyle geliyor. Şöyle oluyor, şöyle düşüyor. Hile mi var orada satayım burada? Her şükür.
Var, bence de var. 4 oldu ya. 8-4 oldu.
8-4 değil, 8-3.
4.
Hatırlamıyorum ama.
4 lan.
<laughs>
<laughs>
Oğlum bir televizyona attı, şimdi de şey yapacaksın ha.
Çerçeveyi attım arkadaşlar, çerçeveyi attım.
<laughs>
Tamam hayır ya. 5 oldu, ben 8'im, o 5.
4 4 4'üm ben.
4 mü? Ben de 8'im. 9'um.
Hadi bismillah.
Hadi onu da atıyorum ve 6 puanla bu yarışmayı bitiriyorum. Aga!
Aa!
6 puanla yarışmayı bitirmek istiyorum ya.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Allah sana aşkına. Ne oldu oğlum?
Anne ve babama bakıyorum. Ama resim güzel ha. Hadi. Hadi hadi.
Arkadaşlar bu yarışmayı bitiriyor.
Rum.
Aga!
Dermişim.
Fizik kurallarına aykırı.
Ya bunun altında yamukluk yok değil mi? Evet ya, normal yamuk.
Bak dur bak. Ben bunun yamukluğunu böyle böyle geçiriyorum.
<laughs> Böyle.
Neyse.
Arkadaşlar bu oyunu bitiriyor.
Bayağı sallanın.
Bitirdim. Oyunu bitirdim. Bal gibi. Bal gibi.
Dur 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 versene.
Bir dakika şimdi kapak üstü durduruyorum. <laughs> Bir tane kapak üstü durdurabilen bu yarışmanın galibi.
Tamam. Tamam.
Nah durdurun.
Kanka 8 dakikaya geçsin diyordum. 9 dakika oldu lan.
9,5.
<laughs>
9,5 <laughs> dakika oldu.
Buna.
Bu arada buraya dayayabilirsin ha.
Tamam. Oo, ama olmadı kanka.
Arkadaşlar ya bir dakika.
Şöyle göstereyim. Yemin ederim ki böyle oldu arkadaşlar. Yemin ederim ki arkadaşlar.
Al ya.
Şimdi yalan atıyorsunuz diyorsunuz ama gerçekten bakın.
Bak, oğlum sen duvara dayamadın. Ben dayayacağım.
Tam duvarı gösterelim o zaman. <clears throat>
İbrahim göster. İbrahim çiçeği gösteriyorsun.
Çiçek.
Birazcık aşağı göster. Aşağı göster.
Şöyle mi?
Aynen.
At bir at. Olmadı. <clears throat>
Dur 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 dur. Bir dakika. İnce bir.
Evet, demle deneyebilirsiniz.
Tamam hadi at. Hadi at. Arkadaşlar çok heyecanlıyım, inşallah olmaz.
Hayır.
Olmadı.
Oh no.
Bir dakika.
Hayır, çok sinirliyim şu an.
Oğlum ses çıkacak şimdi annem bize.
Ay. Kanka şöyle şey.
Arkadaşlar. Ah!
Oluyordu.
Yerde zıplayan örümcek gibi.
Oluyor. <laughs> Dur dur, bir şey yapacağım. Madem kabak üstü olmuyor. Pardon arkadaşlar.
Ben de.
Hayır, ne alaka lan?
<laughs> Ver ben tutayım.
Dur şuraya koyalım.
Hayır. Aha, bunu yapacağım.
Hayır. Yap.
Ayakkabılarım nasıl?
Ne ya?
Reklam olmasın.
<laughs>
Oh! Arkadaşlar düz durdu.
Yemin ederim, yemin ederim kendi yaptı. Allah çarpsın ki kendi yaptı hocam.
<laughs> Düz durdu arkadaşlar.
Hocam dedim ya. Galipsin, galipsin.
Değilim hadi biraz daha hadi.
Hayır ya. Evet arkadaşlar, tekrar söylüyoruz.
Bir dakika bir göster beni.
Bitti hocam.
Gel.
Hocam diyorum ya hala.
Ya bir göster.
Evet arkadaşlar,
Bir göster beni. Ayağıma göster. Ayağımı göstersene.
olmadı. Hadi hadi bir kere ben yapayım.
Ver ben çekeyim sana.
Tamam. Kendi yüzünü yapsana.
Çekiliyor mu? Oluyor mu?
O efendim.
Gerçek değil o hocam bu arada, şaka yapmıştık. Dur öyle bir şey diyeceğim, dur.
Arkadaşlar hadi görüşürüz.
Dur dur dur.
Eyvallah.
Ha, durun arkadaşlar. Sadece şunu yapacağım.
Like, yorum, abone olursanız çok mutlu oluruz arkadaşlar.
Çok seviniriz arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Ve bu arada yorum yapanlara kalpe like atıyoruz.
Yanıt veriyoruz arkadaşlar.
Kalpe yorum bırakıyoruz abi.
Aynen.
Olmadı. Neyse. Çok teşekkürler arkadaşlar her şey için. İzlediğiniz için çok teşekkürler.